İşte sahabe-i kiramın en büyüğü, Ümmeti Muhammed'in en büyüğü, altın silsilenin birincisi, efendim Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh zat-ı ethar. Evet. O eshabın arifi idi, en büyüğü idi. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin batini manasını bilirdi, zahiri manasını bildiği gibi. Onun bildiğini Eshab-ı Kiram içerisinde kimse bilemezdi. Hazreti Ömer dahi bilemezdi radıyallahu anh. İşte Mektubat-ı Şerif'te anlatıyor, ne diyor? Efendim, Resulullah Efendimiz'den Hazreti Ebubekir ne kadar aşağı ise Hazreti Ömer de Hazreti Ebubekir'den o kadar aşağı. Yani Hazreti Ebubekir ne kadar? Hazreti Ömer küçük mü yani? Ama Hazreti Ebubekir en büyük, en alim. Ayeti ve batın manalarını biliyor. İşte son nazil olan ayet Estağfirullah. El yevme ekmeltü leküm dinekum etim. Bugün dininizi ikmal ettim. Nimetimi üzerinize tamamladım. Size İslam dinini razı kıldım diyor Hazreti Allah. İslam dini tamamlandı. Sahabe-i kiram orada hep bayram ediyorlar. Hep seviniyorlar. Hey, İslam dini tamamlandı. Yalnız Hazreti Ebubekir ağlıyor diyorlar. Acayip. Diğerleri hep gülüyorlar. O ağlıyor. Peygamber Efendimiz de şöyle buyuruyor. Sırrı ifşa etme ya Ebu Bekir. Açığa çıkartma. Sırrı açığa çıkartma. Bak, diğerlerin anlamadığını anlıyor Hazreti Ebubekir. Peki niye anlıyor o? Resulullah Efendimiz niçin gelmişti? İslam dinini yaymak için. Ve din tamam olunca Resulullah gidecek. Bunu anladı Hazreti Ebubekir. Diğerleri anlamıyor. Acayip. İşte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz. Faziletini anlat anlatabildiğin kadar. Esas ismi Abdullah İbni Kuhafe'dir diyor. Babasının ismi Kuhafe'nin ismi Abdullah'tır ismi ama e, Ebu Bekir sıfatı bir isimdir onda. Seher vakti uyanık olanların babası demek. Her seher vakti Hazreti Ebubekir uyanıktır, teheccüd kılar, gece sabaha kadar rabıta yapar, bambaşka bir insan.